Altay, dinozoru gördün mü? Hadi Altay, dinozora girelim. Çok güzel bir dinozor. Oo, süper. Altay, bakabilir miyim? Sen neredesin acaba? <laughs> Altay dinozorun içinde.
Baba.
Annem süpersin. Seni çok özlemiştim. Nerelerde kaldın Altay? Ben de benim canım Altay'ım.
Senin, senin adında kayıyor.
Hadi Cinderella'nın evine bakalım. Neler var Cinderella'nın evinde? Hadi gel anne. Oo, süper bir ev var Cinderella'nın.
Ben de bu yaşayacağım.
Ben de oraya gireceğim. Evet.
Sen de o yaşayacaksın.
Evet, ben de Cinderella'nın evine girip bakacağım şimdi Cinderella'nın evine.
Tamam. Bu şimdi ya evi takacağım.
Altay, hani hatırlıyor musun? Cinderella ne yapıyordu? Bal kabağını getiriyordu. Ondan sonra fareleri getiriyordu. Ata dönüşüyordu. Hadi şimdi bu atlara binelim mi?
Evet.
Evet, atlara biniyoruz şimdi. Cinderella'nın atlarına biniyoruz. Evet, Altay şimdi.
Ama ne bir de orada o var?
O da anneciğim atın sür şoförü.
Nasıl seviyor?
Sürüyor. At sürücüsü.
At sürücüsü.
Çünkü Cinderella'yı baloya götürecek. Oo, çok güzel bir fil varmış burada. Bu filin de Altay yanından kayıyormuş. Ne kadar da güzelmiş.
Bu ne?
Altaycığım, ne kadar güzel bir fil değil mi bu?
Konu.
Altay, sen bu file böyle çıkabiliyor musun?
Evet.
Oo, süper o zaman.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi,
İki. Oğlum bakma bakma sakın bakma. Sekiz. Devam et saymaya.
dokuz, yedi, kamera, ebe.
Saklanmayan ebe. Harika. Gel buraya gel. Salona gitti. Gel. Bakalım. Salonda masanın altında olabilir mi? Neredesin?
Eyvah!
Buldun mu Altay? Hemen sobe yap.
Eyvah, sen buldu beni. Aa! Ay.
Dişil bir şey hikaye şaka.
Değişik yere saklanayım. Tamam annem.
Gözüküyorsun. Şunları üstüne örteyim dur. Şunları üstüne örttüm, hayatta seni göremez. Hazırsın, tamam.
Ön, arka, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bence dolabın içine bakmalıyım.
Altay, elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Bence dolabın içinde. Ta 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 tam.
Acaba? Buradaymış Altay. Ben sobeleyeceğim.
Koş oğlum koş.
Ben sobeleyeceğim.
Koş sobele.
Hayır, ben sobeleyeceğim. Hayır.
Dikkat et düşme oğlum.
Eyvah. Eyvah, ben sobeleyeceğim. Eyvah, Altay düştü. Ya gene, gene Altay sobeledi ya. Altaycığım, bitti mi oyunumuz?
Bitti.
Biz çok eğlendik Altay'la. Umarız siz de eğlenmişsinizdir çocuklar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.